Müdürüm, bir mesaj geldi. Daha doğrusu bir video.
Ya kızım sırası mı şimdi, toplantıdayız.
Önemli olabilir müdürüm. Bir baksanız iyi olur.
Hayırdır inşallah.
Aç bakalım Engin, aç.
Ben Seçkin Özden. Bu videoyu Engin Müdür ve ekibi için çektim. Günlerdir benimle uğraşıyorsunuz. Ama ben Giray'a benzemem. Yeğenime acımadınız. Ama aynısını bana yapamayacaksınız. Bu size son ikazımdır. Eğer kaçmama izin vermezseniz, önüme ufacık bir engel çıkartırsanız, yemin olsun hepinizi perişan ederim.
Ne diyor bu ya?
Usta, ne ara geldin sen ya?
Ne Hüsnü?
Giray'ın dayısı bizi tehdit mi ediyor hadsiz?
Ya konuşuyor işte. Boş ver ya.
Hüsnü sen bu işe karışmıyorsun, tamam mı?
Nasıl yani baba?
İster misin?
Melisa. Bak evinden oyuncaklarını getirdim. Bak kıyafetlerin de var. İstediğin zaman değiştirebilirsin.
Annemin bu.
Evet canım, senin için getirdim.
Hırkası burada ama annem yok.
Biz varız. Biliyorum ailen gibi olamayız ama.
Sen de gideceksin biliyorum. Çocuk yurduna alacaklar beni. Kimsesi olmayanlar oraya gidiyormuş.
Gel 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 gel. Hoppa. Ama orası kötü bir yer değil ki. Yeni arkadaşların olacak. Onlarla oynayacaksın. Okula gideceksin. Büyüyeceksin.
Büyümek istemiyorum. Ben annemi istiyorum.
Tamam canım, tamam.
Giray öldü diye bu adilerin yaptıklarını unutacak değilim baba. Halis'in kaçmasına yardım etti. Seçkin'in de saklanmasına. İkisi de kabahatli.
Haklısın. Ama bundan sonrasını bize bırakabilirsin.
Bak Hüsnü. Bizim tek isteğimiz senin kendine gelmen. Eskisi gibi olman yani.
Eskisi gibi olmak kolay mı baba?
Ya değil tabii. Ama yapacağın her şeyi yaptın. Git ailenle vakit geçir, kafanı dinle. Tahkikatı bize bırak.
Peki tamam, öyle olsun.
Bozulmak yok ama, değil mi?
Baba, ben birkaç gün izin alsam. Almanya'ya gitmek istiyorum. Metin'in yanına, Zeliha ile birlikte.
Almanya mı?
Yani ne yapacaksın? Nereden esti?
Ya hem torunu görmüş oluruz, hem hava değişikliği Zeliş'e de iyi gelir. Yani tabii müsaaden varsa baba.
Müsaade senin. Git tabii. Metin'i gör, torununu gör. Bir güzel kafanı topla öyle gel ha.
İnşallah baba, inşallah.
Heh, hadi.
İyi bak bunlara Zafer. Sancar, kardeşi Nergis ve annesi Semiha.
Yuh, bu ne ya? Niye gösteriyorsunuz bana bunları?
Nasıl gidiyor?
Yeni başladık müdürüm.
Melisa ne durumda?
Annesinin hırkasını görünce ağladı. Biraz da konuştu.
Katili görmüş olmalı. Peki olaydan bahsetti mi hiç?
Hayır. O konuda kesinlikle konuşmuyor.
Sabredeceğiz. Sen de kendini sevdirmeye devam et, olur mu? Bir yerde çözülüp anlatacak o.
Sen nasıl bir canisin lan? Adamla kavga ettin diye niye ailesini katlediyorsun?
Ben yapmadım komiserim.
Yalan söyleme lan!
Benim derdim Sancar'la. Niye ailesini öldüreyim?
Sende o potansiyel var gibi. Belki çok kinlendin, ha? Olamaz mı?
Yapmadım. Vallahi yapmadım.
Sancar gözünü çıkarmış neredeyse. Bence kızdın sen ona.
Girdin eve. Önce Sancar'a sıktın. Annesiyle kardeşi de araya girince onları da aradan çıkardın. Ha?
Hayır komiserim, hayır. Tamam. Yanlışım, günahım çok. Eyvallah. Ama cinayet işleyecek adam değilim.
Buraya oturup da ben yaptım diyen adam görmedim zaten daha.
Ben avukatımı çağırmak istiyorum.
Tabii, tabii, tabii çağır, çağır. Çağır.
Bunun konuşacağı yok.
Bana suçsuz gibi göründü.
Belli olmaz o. Pek güven vermiyor. Gözaltı süresini uzatın bunu. Kanıt bulana kadar bekletelim, tamam mı?
Anlaşıldı müdürüm.
Bir tek burası müsaitmiş, öyle mi?
Diğer tüm yurtlar dolu komiserim. Bir tek burayı bulabildim sadece. Özel bir yurt.
Evet.
Ha, müdürüm. Melisa dün geceden beri burada biliyorsunuz.
Ha.
Buranın gerginliği de kızı yoruyor.
Haklısın, haklısın. Kıza bir yer bulmak lazım.
Ha, Sinem özel bir yurtta yer buldu.
Ha, güzel.
Biz de diyoruz ki oraya alalım.
İyi olur, iyi olur, iyi olur. Ezgi, Cemal'le ikiniz kızı yurda bırakın. Kurumla iletişimi de koparmayın, tamam mı? Melisa'yı da takip edin, elimizi çekmeyelim kızdan. Oldu mu?
Baş üstüne.
Baş üstüne baba.
Sağ ol. Başka ne var bakalım Sinem?
Müdürüm,
Hüsnü?
Esra, nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ya bildiğin gibi.
Yolculuk var ha?
Konuşmuşsun Nazike ile.
Arada haberleşiyoruz. Almanya iyi fikirmiş. Zeliha için de senin için de.
Evet. İyi gelecek inşallah. Torunu da özledim zaten.
Biliyorum anlatırdın hep. Merto. Hediyeler de ona tabii.
Ona, Metin'e, geline, Zeliş'e bir şeyler. Moral olsun diye.
Sen tanıdığım en iyi insansın. En iyi babasın Hüsnü Çoban. Yolunuz açık olsun.
Ezgi abla bırakma beni.
Bırakmayacağım canım benim, korkma.
Ezgi ablam birini bir kere sevdi mi kolay kolay bırakmaz, korkma. Seni de çok sevdi.
Ben de onu çok sevdim.
Canım benim, hadi gel gidelim. Hadi gel. Ver bana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.